Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle beraber İspanya diplomasi serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz geçen bölüm yeni bir bu diplomasi serisine başlamıştık ve dünyada sıfır saldırganlık kastık. Bakın, Cezayir'e saldıracaktık. Fas bize savaş ilan etti. Biz de Fas'ı kolonimiz yaptık. Sonra Portekiz'e savaş ilan çektik. Peki ne oldu? Portekiz bize kendisi savaş ilan etti. Yani dünyada biz hep mağdur taraf oluyoruz. İşte bu benim İspanya'nın taktiksel zekasıdır. İspanya taktiksel bir güçtür ve dünyada artık söz sahibi bir ülkedir. Ve dostlar, bugün planlarda değişiklik yapıyoruz. Planlarımızda değişiklik yapıyoruz. Artık böyle, ay ben burada bir videoyu durdurayım, devam edeceğiz. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kulaklığı bağlamayı unutmuşum. Tabii ki de ne olacak? Evet, şöyle gel başkent Madrid'e. Abi hani biz burada İspanya Fas'ını tüm buraları yedirecektik ya. Öyle yapmayacağız. Buradan İspanya Fas'ı sadece Fas alacak. Sonra biz Cezayir, Tunus, Libya, Mısır bunlara kendimiz saldıracağız. Bildiğiniz buralarda yani kendi kuklalarımızı kuracağız yani. Yani tamamen ona yedirttik, yedirtirsek vasalımız çok güçlü olacağı için, yani vasalımız çok güçlü olacak ve biz de eğer vasalımız çok güçlü olursa bize karşı özgürlük arzusu artar. Özgürlük arzusu artarsa ne olur? Yani bize karşı bir bağımsızlık isteği oluşur ve bizden bağımsız bir ülke olur. Öyle diyeyim. Evet abicim, sen artık lütfen şu şuradaki meşru Fas'a saldır. Ben de sana şöyle arkadan yardımı gönderiyorum. Hadi yaparsın zaten, on altı bin ekonomili adam. Hadi yenersin koçum. Alıyorsun değil mi? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Hala mı alamadın? İlla is... Oy! İspanya Fas'ına bak sen. yirmi üç bin ordusu var. Vay be. Baksana bak. İşte vasalımızın gücü bu. Bizim, bizim tuttuğumuz kadar ordu tutuyor. Dur, Rusya bu orduları nereye götürüyor? Uy, Rusya Ukrayna'yı almış. He, Nazi ile savaşıyor. Nazi'ye götürüyor.
Bunu artık kendim halledeceğim yani. Ya insan bir tamamını alır ya. Dur şimdi burada e, orduya çağır diyorum, dur. Geldin, güzel. Şimdi sen tamamen buraları alıyorsun. Okey. Ve evet abi. Fas an itibariyle bir İspanya'nın kuklası tarafından yönetiliyor. Yani artık Fas'ta biz direkt kendimiz hakimiyet kurmadık. Yani bir vasalımız orada hakimiyet kurdu. Evet bak şuradaki Cebeli Tarık da burada duruyor böyle. Vallahi seni de bir ele geçirmek isterdim de. Dünya kamuoyunda çok tepki çekeceğiz. Şimdi diyeceksin ya bu kadar küçük ülkeden nasıl bu kadar şey yani tepki toplarsınız? Te- tepki toplarsın yani bu çok küçük bir ülke. Kimseyi ilgilendirmiyor diyeceksiniz de. Bakın burası Akdeniz'den Akdeniz'e giriş ve çıkış kapısı. Buradan sonrası Atlantik Okyanusu. Burası Akdeniz. Yani Cebeli Tarık tam buradan geçen e, gemilerin uğradığı bir nokta. Bu yüzden de dünyada eğer bunu alırsak çok tepki çekeriz. O yüzden dünyada daha da güçlenip güçlenip e, Cebeli Tarık'ı almamız gerek. Evet ya valla ekonomik yatırımlarla İspanya iyice güçlendi. Vay be. Rusya ne yapıyorsun abi? Rusya'yı durduracak bir güç yok. O sırada Çin diyor ki bunu ben kendim halledeceğim diyor. Arasıyla iyi mi var bari? İyi mi? Yani savaş çıkabilir de çıkmayabilir de bilmiyorum. Evet. Ay biz birazcık teknolojik yatırım mı yapsak? Ay İspanya. Bu kadar geride nasıl olabilir? Koskocaman İspanya ya. Ha şöyle. Aa, bu arada biz Cezayir'den intikamımızı alacağız. Biliyorsunuz o Cezayir bize bir savaş ilan etmişti. Onun, onun da cezasını alacağız. Unutmadık. Biz bunları hep kara defterlere yazıyoruz. Unutmadık. Bize yapılan hiçbir ihaneti unutmadık. Unutmayacağız da. Evet şöyle birazcık ordularımızı basalım. Sonra birazcık bir mallar... Sonra birazcık mallar yatırımı yapacağız. Yani nüfus yatırımı yapacağız. Çünkü ülkede basa basa nüfus kalmadı. Evet şöyle çıkartalım buraya. Vay Türk Kralı, Türk ordusu. Kürşat Alparslan Metehan. Demek ki onlar Osmanlı istemiş.
Evet, altmış bin ordumuzla Cebeli Tarık'a savaşım... Ay, Cebeli Tarık ne? Cezayir'e savaşımızı ilan ettik. Evet, Cezayir'i de vasalımız haline getireceğiz. Unutmadık Cezayir bize yaptığın, yaptığın şeyleri. Unutmadık. Abi aslında İspanyol fasını da, İspanya fasını da bu savaşa çağıracağım. Çünkü o da gerçekten güçlü bir vasalım yani. Baksana. Adamın yani yüz otuz sekiz binlik bir ekonomisi var. Küçümsemey-, küçümsememek gerek. Aynen, gir koçum sen de. Sen de şöyle belki altlardan toprak falan alırsın. Uy. Bin orduyla girdik de ele geçirdik, sorun yok. Sen o kısımlara doğru ilerle. Ben şöyle değerli topraklar alacağım. Abi birazcık sen acaba destek mi getirsen İspanyol Fas'ı? İspanya Fas'ı. İspanyol ne? Bakın İspanya Fası'nın gerçekten bize çok yardımı dokunuyor. Acaba lütfen sen birazcık oraya doğru destek getir. Yoksa biz yıkılacağız. Cezayir hareketi başarısız olacak. Bak sana söz. Şuradaki güney toprakları vereceğiz. Bak söz. Söz veriyorum. Sana söz İspanya Fas'ı. Or- oradaki toprakları sen alacaksın. Ya ben İspanyol Fası Fası deyip duruyorum da o İspanya Fası ya. Ne oluyor böyle? Bak vallahi söz verdim ha. Ben sözümden geri dönmem biliyorsunuz. Yani bilmiyorsunuz da ben sözümden geri dönmem. Ben İspanya Cumhurbaşkanı olarak sözümden dönmeyeceğim. Uy, adam on sekiz bin ordu getirmiş ama helal olsun be. Şimdi İspanya Fası. Sen şöyle dediğimiz gibi güneyden şöyle toprak alabilirsin. Ya da dur ya. Geri çık. Sen şöyle öyle çok fazla alma da. Aynen sen böyle al. Kalan topraklarla da ben buraları alayım. Sonra zaten ben burada İspanya Cezayir'ini kuracağım. İspanya ne tamamlanamıyor muyum? O zaman şöyle yapacağım bak. Tüm toprakları... Dur ya, ben Cezayir'in tamamını alamıyor muyum? Dur, oraları da bana versen. Uf. Şimdi İspanya Fası buradaki toprakları alacak. Böyle alacak. Kalan toprakları da ben alacağım.
Oho. En iyisi ben bunu yapayım. Geri döneceğim. Evet abi, şöyle gönderdik dostlar. Gönderdik. İspanya Fas'ı buradaki toprakları alırken buradaki meşru Cezayir hükümeti, yani artık burada küçük bir Cezayir hükümeti kaldı. Onu da bir sonraki savaşla halledeceğiz. Şimdi burada bizim İspanya Cezayir'ini kurmamız gerek. Ya gerçekten bir, bir liman yok mu? Ay ay Cezayir hükümeti. Ay siz adamı öldürürsünüz. Dur. Evet, çıkar şöyle ordulara. Evet, burada da yine kendi vasal devletimizi oluşturacağız. Çekerken şimdi burada bir vasal serbest bırak diyoruz. Bir medeniyet oluştur. İs. Dur şu kamerayı bir yukarı alayım. İspanya Cezayir'e. İspanya Cezayir aynen. Şöyle eski İspanyol bayrağından yapacağız yine. Aynen. Bu sefer de şöyle turuncu bir bayrak yapalım mı? Şöyle turuncu. Aynen. Şöyle rengin de turuncu mu olsa aynen. Yakışır. Ay ya yanlışlıkla çıktım. Of. İspanya Cezayir'i kaydet. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Of. İspanya Cezayir'i. Tamam. Gel şöyle. Şöyle sarı bir renk yapalım. Aynen. Şöyle başkentin Oran olacak. Aynen. Artık abi yani e, ne diyeyim? Cezayir'de de İspanyol hakimiyeti var.
Yani artık böyle, yani Kuzey Afrika İspanyol vasallarıyla donatıldı. Bakın İspanya Fas'ı, İspanya Cezayir'i, sonra da buradan bu Cezayir'i alacağız. Tunus, Libya, Mısır, sonra İsrail, Lübnan, Suriye, Türkiye, Yunanistan, Arnavutluk, Karadağ, Hırvatistan, Slovenya, İtalya daha ve daha nicelere. Tamamen İspanya devletinin eline geçecek. Ancak bunların hepsini diplomasiyle yapacağız. Diplomasi kullanmadan yapmayacağız. Hepsi diplomasiyle. Evet, şöyle bir milyon ekonomi olur muyuz? Neyse ya, biz birazcık nüfus yatırımı yapalım ya. Ülkede nüfus az yani. Baksana bak. Bizim nüfusu göstereyim şöyle. Bak İspanya Fası'nınki göstereyim. Yani görüyorsunuz. Mesela biz şu an e, adı neydi? Fransa'dan daha çok toprağa sahibiz ama adamlar bizden daha çok. Ve Belçika tamamen bu kadar küçük küçük topraklarla nüfusuna bakan adamın. Yani bizim birazcık nüfusa önem vermemiz gerek. Birazcık nüfusunu arttıralım, nüfusumuzu arttıralım ki as, bize gelecek asker sayısını arttıralım ki orduya daha fazla asker gelsin ve biz de dünyamızdaki yerimizi sağlamlaştıralım. Evet, hedefimiz bu. Evet, şöyle mallar yatırımımızı yapalım. Hastalık çıkmış. Şimdi İspanya Cezayir'e. Sana birazcık şöyle para yardım yapacağım. Evet, para yardımlarıyla İspanya Cezayir'ini iyileştireceğiz. Evet, şöyle mallar yatırımımızı durduralım. Evet, İspanya Cezayir'e otuz altı bin. Ya sen, sen bir saldır bakayım ya. Ben sana şöyle iki yüz doksan binlik bir fon da göndereceğim. Şu an iki yüz doksan binlik bir fon da geldi sana. Yenersin değil mi İspanya Cezayir'e? Değil mi canım benim? Değil mi? Değil mi yani? Allah Allah. Kırmızı alarm, kırmızı alarm.
Acil olarak destek lazım. Heh, aferin, hallettin. Al. Aynen ya. Artık İsp- e, Cezayir'de tamamen İspanya'nın kontrolünde. İşte bu. Diplomasi sayesinde bakın. Onlar bizim toprağımız ancak biz yönetmiyoruz. Dünyada da saldırganlık kasmıyoruz. Oralar bizim e, gönderdiğimiz vassallarımız tarafından yönetiliyor ve dünyada saldırganlık kasmıyoruz. Neyse, evet, süre de on beş dakikaya gelmiş. O zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.